Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte sekizinci sınıf İngilizce ders kitabımızın ikinci ünitesini detaylı konu anlatımıyla birlikte sayfa sayfa işleyeceğiz arkadaşlar. İkinci ünitemiz karşımıza Teen Life olarak çıkıyor. Hemen ilk sayfamıza gelelim. İlk aktivitemizde arkadaşlar siz ve arkadaşınızın müzik zevklerinden bahsetmesini istiyor. Mesela şurada demiş ki you, sen, I like going to the cinema. Ben sinemaya gitmeyi severim. Your friend, arkadaşın, I like listening to music. Müzik dinlemeyi severim. Aşağıdan bu etkinlikte arkadaşlar iki tane kelime düşünmenizi istiyor. Ee, bu fiillerle uygun bir şekilde yapmanızı istiyor. Hemen görelim arkadaşlar. Watch izlemek demek. I like watching. İzlemeyi severim. Ne ekledik? T V, televizyon. Yani burada siz cevapları artırabilirsiniz. I like watching series, I like watching documentary gibi farklı şeyler söyleyebilirsiniz. İkiye bakalım. I like doing homework. Ödev yapmayı severim. Tabii ki ödev yapmayı çok sevilecek bir şey değil. O yüzden siz buraya farklı bir şey de yazabilirsiniz arkadaşlar. I like doing bla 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 bir şeyler ekleyebilirsiniz. Üçe geçelim. Listen to. I like listening to music. Müzik dinlemeyi severim. I like reading a book. Kitap okumayı severim. I like playing tennis. Tenis oynamayı severim. I like going to the concert. Konsere gitmeyi severim. Arkadaşlar burada özellikle dikkatinizi çekmek isterim ki like'tan sonra fiilimize ing geliyor. Yani bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İzlemeyi severim. Yani oradaki meyi, e, ma, ış, mak isim fiil eklerinden m gibi düşünebilirsiniz. Evet, çok fazla derine dalmayalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar yine bir dinleme etkinliğimiz. Dinleme etkinliklerinde öncelikle sizlere normalde duymanız gereken kısmı ben text olarak gösteriyorum. Ardından da yapmamız gerekeni söylüyorum arkadaşlar. Dinliyoruz ve burada bakın diyor ki arkadaşlar, The Jasons love watching documentaries. Jason e, belgesel izlemeyi sever. Nerede? Televizyonda, in the evenings, akşamları. Arkadaşlar buradan televizyon izleyen fotoğraf hangisi? Tabii ki burası. O zaman cevabımız bir. Yani bir e, dinlemede bahsediliyor. İkiye bakalım. Meg and Carol go shopping. Alışverişe gidiyor. Tarık likes doing a sport. Tarık spor yapmayı seviyor. His favorite sport is football. Favori sporu futbol. We like going hiking. Hiking'e gitmeyi seviyoruz. Kate, Kate attends an art club. Kate sanat kulübüne katılıyor. Teenagers like hanging out. Gençler takılmayı seviyor arkadaşlar. Burada bahsedilen fotoğraflara hemen bakarsak tabii ki shopping'den bahsediyordu.
Başka e, playing football'dan bahsediyordu. Yine hiking'den bahsediyor. E, art club'dan bahsediyor. Ve hanging out friends. Arkadaşlara takılmaktan bahsediyor. Bir tane resmimiz ekstra. Devam ediyoruz bir diğer etkinliğimizle. Arkadaşlar, burada bazı kelimelerimiz var. Bu bir konuşma aktivitesi. E, bu kelimelere bakalım öncelikle. Müzik, kitap, moda, film, spor, bunları biliyorsunuz. Terrific müthiş demek arkadaşlar. Unbearable dayanılmaz. Mesela bir şeyi sevmiyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Ya o ne dayanılmaz bir şey. It's unbearable diyorsunuz. Relaxing rahatlatıcı. Loud böyle yüksek sesli, gürültülü. Impressive ise etkileyici arkadaşlar. Mesela burada şöyle bir soru sorabiliriz arkadaşımıza. What type of music? Ne tür müzik do you like? Seversin or do you dislike? Sevmezsin. Siz de burada ne diyorsunuz arkadaşlar? Önce ne tür seviyorsunuz onu söylüyorsunuz. I like classical music because it is relaxing. İşte it is impressive. But I dislike metal music. Metal müziği sevmem. It is too loud. Çok e, gürültülü. Bu bir konuşma etkinliğiydi. Geldik arkadaşlar bir diğer listening aktivitemize. Burada arkadaşlar diyaloğu dinle. Yani diyalogda eğer bu et aktivite seviliyorsa L, yani like'ın L'si, sevilmiyorsa dislike, sevmemenin D'si koyun diyor arkadaşlar. Mesela hanging around, takılmayı seviyor mu sevmiyor mu? Hemen bakalım. What do you do in your free time, Brooke?
One,
Boş zamanlarında ne yaparsın Brooke? Well, uh, let me think. Düşüneyim. I enjoy hanging out with my friends. Arkadaşlarımla takılmaktan keyif alırım. Bakın takılmaya ne yazacağız o zaman arkadaşlar? D yazacağız. Pardon, L yazacağız. Like. And I like spending time. Alışveriş, I like spending time. Zaman harcamayı severim. Kimle? With my family on weekend. Hafta sonu ailemle zaman harcamayı severim. I don't like going shopping. Alışverişe gitmeyi sevmem. My mom does it for me most of the time. Çoğu zaman annem yapar benim için. I like playing online games. Online oyunlar severim. Time to time, bazen. But I hate surfing on the net. İnternette surf yapmaktan nefret ederim. Sports, hmm, I dislike doing a sport. Spor yapmayı sevmem. I prefer watching the sports programs instead. Onun yerine spor programları izlemeyi severim. That's all. Hepsi bu kadar dedi arkadaşlar. Hemen buraya bakıyoruz şimdi. Evet. Buradan arkadaşlar D ve L yazacaktık. Hemen buradan cevaplarını söyleyelim. Hanging around. Takılmayı seviyor muydu arkadaşlar? Orada takılmayı seviyorsa ne yapıyoruz? L yazıyoruz. Doing shopping. Alışveriş yapmayı seviyor muydu? Surfing in the internet. İnternet yapmayı sevmiyordu mesela. Buraya D yazacaksınız. Gayet basit bir etkinlik. Bunu kolaylıkla hemen kendiniz yapabilirsiniz. Gelelim bir diğer etkinliğimize.
one,
Arkadaşlar bu da gayet basit. Duyduğumuzu yazacağız. Hemen e, buradan cevapları duyarak gidelim. Normalde bunu bir dinleme aktivitesi arkadaşlar. Hemen aslında dinleyebiliriz bunu.
What do you like and dislike doing, Archie?
I like going to concerts, but I dislike listening to heavy metal music.
Two, three,
I think it is unbearable. I enjoy playing basketball with my friends, and I love hiking.
five, six,
What about tidying your room?
No way!
seven.
I hate doing it.
Arkadaşlar, gördüğümüz gibi kelimelerimizi bu şekilde dolduracağız. Buradaki e, hızlı bir bakış atarsak zor cümle var mı? E, I think it is unbearable. Bu dayanılmaz diyor arkadaşlar. Enjoy biliyorsunuz keyif almak. E, what about tidying? What about arkadaşlar? Ne düşünürsün? Yani tidying your room. Odanı toplamak hakkında ne düşünürsün? No way. I hate. Nefret ederim demiş. Devam ediyoruz bir diğer etkinliğimize. Arkadaşlar, burası yine bir konuşma etkinliği. Bu ünitemizde özellikle how often soru kalıbını bilmemiz gerekiyor. How often ne sıklıkla demek. Ardından hemen do getiriyorsunuz arkadaşlar. Soru kalıbı bu. Bakın, how often do you sen. How often do you hang out? Sen ne sıklıkla takılırsın? How often do you do sport? Sen ne sıklıkla spor yaparsın? How often do you do homework? Ne sıklıkla ödev yaparsın? How often do you go to cinema? Ne sıklıkla sinemaya gidersin? Yani bu you'dan sonra arkadaşlar ne getireceksiniz? Bir fiil getireceksiniz. Bir kişiye ne sıklıkla onu yaptığını sormuş oluyorsunuz. Cevap verirken özellikle buradaki sıklık zarflarını kullanırken özneden sonra getiriyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Mesela I sometimes, ben bazen, meet my friends, arkadaşlarımla buluşurum, on weekend, hafta sonu. Never asla demek biliyorsunuz. Mesela I never go out, asla dışarı çıkmam. Often sık sık demek. I often visit museums in my city. Sık sık şehrimdeki müzeleri ziyaret ederim. I sometimes watch comedy. Bazen komedi izlerim. I rarely I rarely do hiking. Nadiren hiking yaparım. I always do my homework. Her zaman ödevlerimi yaparım. Bu şekilde cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu ünitemiz için önemli bir kısım, dikkatinizi çekmek isterim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir reading etkinliği karşımıza çıkıyor.
One,
Reading'i yapıyoruz speech bubble'larda, yani konuşma baloncuklarında. Lily o etkinliği yapıyorsa tik atıyoruz. Sam yapıyorsa ona tik atıyoruz. Eğer siz de yapıyorsanız arkadaşlar burada da kendinize göre tik atıyorsunuz. Ama önce tekstimize hızlıca bir bakalım çevirisine. I hang out. Ben takılırım. With my friends. Arkadaşlarımla. Or play basketball. Basketbol oynarım. In my free time. Boş zamanımda. In good weather. İyi havada. We go hiking or camping. Biz hiking'e veya camping'e gideriz. Arkadaşlar bunları biliyorsunuz. Hiking dağ tırmanışı, camping kamp yapmak, söylemeye gerek yok. When the weather is bad. Hava kötü olduğunda we prefer going to the cinema. Biz sinemaya gitmeyi tercih ederiz. Dikkat arkadaşlar. Prefer Burası önemli. Bu ünitede çok kullanacağız. Sonra fiilimize ing getirmişiz. Bakın, buna da dikkat edin. Or doing sport in the gym. Salonda spor yapmak. We sometimes, biz bazen go fishing. Balık tutmaya gideriz. In the river. Nehirde. Hangi nehir? Nearby. Yakındaki nehirde. I love them a lot. Onları çok seviyorum. Because, çünkü we have a good relationship. İyi bir ilişkimiz var. And we never argue with each other. Birbirimizle asla tartışmayız demiş arkadaşlar. Lily'nin e, tercihleri bu şekilde. Bakalım Sam'e. When there is no school, okul olmadığında I visit my friends. Arkadaşlarımı ziyaret ederim. Or spend my time at home. Evde vaktimi geçiririm. I read books, kitap okurum. Listen to music, müzik dinlerim. Or write in my blog. Bloguma yazarım. I have a blog about music and fashion. Müzik ve moda hakkında bir blogum var diyor arkadaşlar. Sometimes, bazen my friends come over. Arkadaşlarım gelir and we play computer games or watch D V Ds. Biz bilgisayar oyunu izleriz veya D V D oynarız demiş arkadaşlar. Gayet basit bir okuma metniydi. Çok kolaylıkla yapabiliriz. Arkadaşlar, takılmayı kim seviyordu? Lily seviyordu. Siz seviyorsanız takılmayı siz de tik atacaksınız. Go hiking.
Two,
Hiking'e gitmeyi, dağ tırmanışına gitmeyi kim seviyordu arkadaşlar?
three,
Yine Lily seviyordu. Ee, müzik dinlemeyi kim seviyordu? Sam. Read a book, kitap okumayı arkadaşlar kim seviyordu?
four,
Sam seviyordu yine. Spor yapmayı kim seviyordu?
five, six,
Hemen bakalım. Lily seviyordu. D V D izlemeyi kim seviyordu arkadaşlar?
seven,
Sam seviyordu. Visit friends, arkadaşları ziyaret etmeyi kim seviyordu? Yine Sam. Blog yazmayı kim seviyordu arkadaşlar?
eight, nine,
Bakalım. Yine Sam. Basketbol oynamayı kim seviyordu?
ten.
Lily. Balığa gitmeyi kim seviyordu arkadaşlar? Yine Lily balığa gitmeyi seviyordu. Güzel ve kolay bir aktiviteydi arkadaşlar. Geçelim. Diyor ki Helen'in blogunu okuyun ve egzersizi yapın. Yine bir okuma çalışması arkadaşlar. The most popular activities. En popüler aktiviteler among teenagers. Gençler arasındaki en popüler aktiviteler are surfing on the net. İnternette surf yapmak. Sending messages. Mesaj göndermek to each other. Birbirlerine mesaj göndermek. And going to the cinema. Sinemaya gitmek or concerts, konsere. Other than these, bunların dışında teens like hanging around. Gençler takılmayı seviyor. Or going shopping. Alışveriş yapmaya gitmeyi. I'm here, ben buradayım to give you some other ideas. Diğer fikirler, başka fikirler vermek için. To do, yapacak in your free time. Boş zamanınızda yapacak başka fikirler vermek için buradayım diyor. What about starting doing a new sport? Yeni bir spor yapmaya ne dersin? Choose a sport that you can do easily. Kolayca yapabileceğin bir spor seç. For example, mesela walk five kilometers every day. Her gün beş kilometre yürü. Niçin? For a healthy body. Sağlıklı bir vücut için. It's easy, kolay. And you can do it everywhere. Her yerde yapabilirsin. And reading, okuma. Read a newspaper. Bir gazete oku. Or a book, bir kitap every day, her gün.
Reading enlarges your horizon. Okumak senin ufkunu genişletir. I recommend you. Sana tavsiye ediyorum neyi? To read George Hart's latest book. George Hart'ın en son kitabını. Ne hakkında? About teen life. Genç yaşam hakkında. I'm going to talk about music. Müzik hakkında konuşacağım. Next time. Bir sonraki sefere. Take care folks. Kendinize iyi bakın. Millet demiş arkadaşlar. Helen blogunda gayet kolay bir. A başlığı çevirmeyi unuttuk. Başlığı da söyleyelim arkadaşlar. Activities. Aktiviteler. Teenagers like doing. Gençlerin yapmayı sevdiği aktiviteler bugünlerde. Biz nasıl çeviriyoruz arkadaşlar? Bugünlerde gençlerin yapmayı <laughs> sevdiği aktiviteler. Tamamen Türkçe çevirdiğimiz arkadaşlar gerçekten çok farklı bir kalıp ortaya çıkıyor. O yüzden çeviriye çok odaklanmayın. Genel olarak anlamaya çalışın bu parçaları. Evet, bakıyoruz. Boşlukları dolduracağız.
One,
İnanılmaz basit bir egzersiz arkadaşlar. Direkt cümleleri vermiş, boşlukları dolduruyoruz.
two,
Teenagers like surfing on the internet. Going to the cinema or concert is popular among the teenagers.
three,
Helen gives some ideas for free time activities.
four,
Helen advises teenagers to do a sport and read books.
five,
Helen recommends to walk to be healthy.
six,
George Hart's latest book is about teen life. Gayet gördüğümüz gibi basit arkadaşlar. Bunlar yukarıda bu cümleleri çevirdik zaten geçmişti. Geçelim. Arkadaşlar siz Helen olduğunuzu farz edin ve boş zamanlarınızı anlatıyorsunuz ve gençlere tavsiyede bulunuyorsunuz arkadaşlar. Siz de buraya bir blog yazacaksınız. Helen'in blogunu hatırlayalım. Bu şekilde bir blogu vardı arkadaşlar. Siz de buraya işte bugünlerde gençlerin yaptığı etkinlikleri yazabilirsiniz. Sonra da işte biraz öneri falan vereceksiniz. Ee, Helen'in bloguna bakarak bunu yazabilirsiniz. Geçiyoruz arkadaşlar bir diğer dinleme etkinliğimize. Hemen dinleme kayıt metnimize bir bakıyoruz arkadaşlar.
one,
Sonra soruları cevaplandıracağız. What do you do in the evenings, Tarık? Akşamları ne yaparsın Tarık? I usually do my homework. Genellikle ödevimi yaparım. Listen to music. Müzik dinlerim. Or read books. Kitap okurum. I like reading books. Kitap okumayı severim. About famous patriots. Ünlü vatanseverler hakkında. In history. Kahramanlar diye de çevirebiliriz bunu. Tarihteki. I admire their lives. Onların yaşamlarına hayranlık duyuyorum. And I sometimes watch T V. Bazen televizyon izlerim. I prefer watching documentaries. Belgesel izlemeyi severim. And quiz show. Quiz show. I think bence they're educational. Onlar eğitsel. What about you? Peki sen? I do the same things. Aynı şeyleri yapıyorum. More or less. Az çok aynı şeyleri yapıyorum diyor Doris. Reading book, watching T V, listening to music arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Tarık ve Doris aktiviteler hakkında konuşuyor. Hangi aktiviteler? They do in the. Ne zaman yaptıkları aktivitelerden konuşuyorlar arkadaşlar?
two,
Evening. Değil mi? Akşam yaptıkları aktivitelerden konuşuyorlar.
Tarık prefers reading. Tarık tercih ediyor okumayı. Ne okumayı tercih ediyordu arkadaşlar?
Three,
Life Stories of Patriots. Kahramanların hayat hikayelerini. Tarık likes watching documentaries. Tarık belgesel izlemeyi seviyor çünkü onlar eğitsel arkadaşlar.
four,
Educative. Doris yapıyor. Ne yapıyor? Arkadaşlar same things. Aynı şeyleri yapıyor. What Tarık does in the evenings. Tarık'ın akşam yaptığı aynı şeyleri yapıyor. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, çok kolay bir etkinliğimiz.
one,
Ee, buralardaki boşlukları dinleyerek dolduracağız. Hemen bakalım.
I never listen to rock music. I think it is unbearable.
two, three,
I am keen on camping. It is terrific.
four,
To be honest, I never watch soap operas. They're boring.
five, six,
Listening to classical music is relaxing.
seven.
I hate buying trendy clothes.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi gayet basit bir egzersizdi. Ee, cevaplar gelince basit tabii. Fakat siz bunu arkadaşlar duyarak yapmaya çalışacaksınız. Önceliğimiz o tabii ki. <coughs> Ama burayı çevirelim hızlıca. Ee, ama çevirisine ihtiyaç duymayanlar videonun bu kısmını geçebilir. I never listen to rock music. Asla rock müzik dinlemem. I think, bence it's unbearable, dayanılmaz. I'm keen on. Ben meraklıyım. Arkadaşlar bu ünitede önemli bir kelimemiz. Keen on. Neye? Camping, kamp yapmaya. It is terrific. Müthiş, to be honest. Dürüst olmak gerekirse I never watch soap operas. Asla soap opera izlemem. They're boring. Onlar sıkıcı. Listening to classical music, klasik müzik dinlemek is relaxing, rahatlatıcı. I hate buying trendy clothes. Trendy elbiseler almaktan nefret ederim demiş arkadaşlar. Ne alakaysa burada. Devam edelim biz. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki kelimeleri kullanarak sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylerden bahsedin. Bu bir konuşma aktivitesi. Arkadaşlar keen on meraklı olmak demek. Hate nefret etmek, like sevmek, dislike sevmemek. Dikkat edelim. Bunlardan sonra sevdiğimiz şeyi getiriyoruz. Fiilimizi ona ing getirmeyi unutmayalım. Mesela ne demek istiyorum? I'm keen on. Ben meraklıyım. Listening. Dinlemeye, to pop music. It's amazing. Müthiş. I dislike jazz. Jazz'dan cazı sevmem. I think it's boring. Sıkıcı. Bu şekilde arkadaşlar siz de bir konuşma ayarlayabilirsiniz. Evet, harika bir reading daha karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Reading aktiviteleri aslında genelde kitaplarımızda kolay oluyor. Hemen hızlı bir çevirisine bakalım. Ayrıca bu ünitenin readingleri de diğerlerine göre daha kolay arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir. I enjoy reading books. Kitap okumaktan keyif alırım. I prefer reading e-books. E-book okumayı tercih ederim. It is faster, daha hızlı, and cheaper, daha ucuz. I hate watching T V. Televizyon izlemekten nefret ederim. Because, çünkü most of the programs, çoğu program are boring, sıkıcı. I only like watching documentaries. Sadece belgesel izlemeyi severim. And the news ve haberleri.
I love going to concert. Konsere gitmeyi severim. I prefer hip hop concert. Hip hop konserlerini tercih ederim. I think they are terrific. Onlar müthiş. I like dancing. Dans yapmayı severim. And singing the song. Müzik dinlemeyi. I feel free. Özgür hissediyorum. And relaxed, rahatlamış while singing, şarkı söylerken. I never listen to pop music. Asla pop müzik dinlemem. It's unbearable, dayanılmaz. Ali'ye bakalım arkadaşlar. I'm keen on, ben meraklıyım playing computer games. Bilgisayar oyunu oynamaya. I love playing them with my friends. Arkadaşlarımla oynamayı severim. They are really enjoyable. Onlar çok keyifli, eğlenceli. I dislike buying trendy. Ben sevmem trendy, moda or impressive, etkileyici elbise satın almayı. Because, çünkü I'm not a snob. Ben bir snob değilim. I always ask my mother. Ben her zaman anneme sorarım. Ee, isterim. To buy things for me. Benim için bir şeyler almasını annemden isterim demiş arkadaşlar. Cevaplarımıza bakarım.
One,
Bakalım. Arkadaşlar, e, doesn't like, he, she doesn't like watching T V. E, televizyon izlemeyi kim sevmiyordu arkadaşlar? Evet, buradan bakarak yapacağız şimdi. Bakalım. David televizyon izlemeyi sevmiyordu.
two,
Pop müziğe dayanamıyorum. Yani sevmiyorum anlamında arkadaşlar. Kimdi? Maria sevmiyordu.
three,
She prefers reading book. Kitap okumayı tercih ediyor. Evet, kim ediyordu arkadaşlar? David.
four,
Online oyun oynamayı seviyordu. Kim? Ali.
five,
Hip hop müziğin müthiş olduğunu düşünüyordu Maria.
six.
Shopping'den yani alışveriş yapmaktan nefret ediyordu Ali. Gayet basit arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi diyor ki neye düşkün olduğunuza veya neye meraklı olduğunuzdan bahseden bir konuşma yapın. Arkadaşlar, fond of düşkün olmak, keen on meraklı olmak. Bakın, I am fond of, ben düşkünüm. I am keen on. Burada am kullanıyoruz. Dikkat edin. I am keen on. Ben meraklıyım. Neye? Playing computer games. Bilgisayar oyunları oynamaya. Diğer arkadaş da demiş I am keen on reading books. Kitap okumaya meraklıyım. And like listening to music. Müzik dinlemeye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa otuz ikiye geldik bile. Şimdi aşağıdaki kısımlara bakıyoruz arkadaşlar. Sizin bu ünitede konuşmalarda kullanabileceğiniz tüm ifadeler burada var. Dolayısıyla burayı özet gibi görebilirsiniz. Gayet güzel. Expressing preferences. Tercih ifade etme. Arkadaşlar, tercihlerimizi ifade ederken biz prefer fiilini kullanıyoruz. Mesela I prefer team sports. Takım oyunlarını tercih ederim. Neye? Arkadaşlar, neye tercih ettiğinizi to ile ifade ediyorsunuz. To individual sports, bireysel sporlara.
I prefer wearing. Ben giymeyi tercih ederim. Neyi? Casual clothes. Günlük kıyafetleri. Expressing likes, dislikes. Yani sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeylerden bahsetme arkadaşlar. Burada love, severim, hoşlanırım, enjoy, keyif alırım yüzmekten. Fiilimize burada ing getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevmediğimiz bir şeyden bahsederken de hate ve dislike kullanıyoruz. Nefret ederim, sevmem. Bir de arkadaşlar kişisel fikir belirtirken şu kalıpları kullanıyoruz. I am keen on kalıbı. Meraklıyım. I am fond of, düşkünüm. Veya arkadaşlar ne sıklıkla yaptığımızı ifade ederken always, usually bunları kullanacağız. I rarely, seldom, nadiren tenis oynarım. Veya I think diye başlayabilirsiniz cümlenize. Bence rock music is unbearable. Rock müzik dayanılmaz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi e, siz de arkadaşlar sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeylere bu şekilde konuşmanızı istiyor bu etkinlik. What do you do in the evenings? Akşamları ne yaparsın? Ne diye? İşte I prefer tercihlerini söylersin. Neyi sevmediğini söylersin. İşte meraklı olduğun şeyleri söyleyebilirsin. Yukarıdaki kalıpları kullanarak geçelim. Arkadaşlar burada yine bir konuşma etkinliğimiz. Günlük favori günlük aktivitelerinizden bahsetmenizi istiyor sizden. Mesela arkadaşlar I love arkadaşımız bahsetmiş. I love walking my dog. Köpeğimi gezdirmeyi seviyorum. Every day, her gün. I like doing exercises. Egzersiz yapmayı seviyorum. And watching music videos too. Müzik videosu izlemeyi seviyorum. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada kitapları ve müzikleri vermiş, türlerini. Ee, zaten bu kelimeleri biliyorsunuzdur. Detektif, biyografi, bilim kurgu, science fiction, historical tarihi, romance, romantic, fantasy, fantasy. Müziklere baktığımızda hip hop, jazz, folk, pop, rock. Folk'u belki bilmiyorsunuz. Folk halk müziği demek arkadaşlar. Burada mesela cümleleri nasıl kurabilirsiniz? I prefer detective books to romance books. I prefer hip hop to folk. Veya I am keen on fantasy books. Fantasy kitaplarına meraklıyım. I am e, fond of classical music. Klasik müziğe düşkünüm. Bu tarz cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Gayet ve basit.
One,
Yine çok kolay bir okuma e, egzersizimiz gelmiş. Hemen okuma metnimizi okuyup soruları cevaplandıralım. Marta is keen on running. Marta koşmaya meraklı. She's a national athlete. O milli bir atlet diyor arkadaşlar. That's why, bu yüzden she works hard. O sıkı çalışıyor. She gets up early every morning. Her sabah erken kalkıyor. Has a big breakfast. Büyük bir kahvaltı yapıyor and goes to school. Okula gidiyor. After school, okuldan sonra she has a short rest. Kısa bir dinleniyor and starts doing exercise. Egzersiz yapmaya başlıyor. Ne zaman? At two p m. Akşam ikide. She goes to the gym. Gym'e gidiyor. On Mondays, pazartesileri, çarşambaları ve cumaları. Marta trains in the field.
Sahada antrenman yapıyor. Every day, her gün. She runs ten kilometers each day. Her gün on kilometre koşuyor. On weekends, hafta sonları she stays at home and rest. Evde kalıyor ve dinleniyor. Bakalım arkadaşlar, Marta neyi seviyordu? Tabii ki doing sports.
Two,
Spor yapmayı seviyor. She eats a big breakfast. Büyük bir kahvaltı yapıyor. Neden önce? She goes to school.
three,
Okula gitmeden önce. She exercises. Egzersiz yapıyor. In the afternoon, öğleden sonra.
four.
She works out in the gym. Gym'de e, egzersiz yapıyor. Three days a week, haftada üç gün. Görüşmek üzere.